Değerli basın mensupları, Samsun halkı kamusal sağlık hizmetine en kolay ve en nitelikli biçimde erişmeyi hak ediyor. Ancak yıllardır kentimizde yaşanan sağlık altyapısı krizi, plansızlıkla, kamu israfıyla ve halka rağmen alınan kararlarla derinleşiyor. Bugün Samsun Şehir Hastanesi yapım aşamasında yaşadığımız sorunlar tesadüf değildir. Bunlar yıllar önce yapılan yanlış planlamaların ve siyasi tercihlerle şekillenen kamu yönetimlerinin sonuçlarıdır. Yaklaşık 15 yıl önce Samsun'un kent merkezinde faaliyet gösteren ve yıllarca halkın kolayca erişebildiği devlet hastanesi, kapasitesi artırılmasına ve yenileme çalışmaları tamamlanmasına rağmen bütüncül bir planlama yapılmadan kapatıldı. O dönemde şehir merkezinden uzak, ulaşımı zor bir bölge olan Kıranköy'e araştırma hastanesi inşa edildi. Bu tercihle birlikte çok büyük bir kamu arazisi çarçur edildi. Şehir gelişim planları dikkate alınmadı. Yatak kapasitesi açısından ciddi bir artış sağlanmadığı halde daha uzun süren ve daha maliyetli bir inşaat süreci başlatıldı. Samsun halkının yıllarca en temel sağlık hizmetine erişiminde büyük sıkıntılar yaşanmasına sebep olundu. Bugün benzer bir tabloyla şehir hastanesi sürecinde karşı karşıyayız. Samsun'da kamu kaynaklarıyla inşa edilen şehir hastanesi üzerinden neredeyse 5 yıl geçmesine rağmen hala tamamlanamamıştır. Cumhurbaşkanına 5 yılda 2 saray yaptıran AKP iktidarı 1,5 milyon nüfuslu Samsun kentine 5 yılda bir hastane yapamamıştır. Bu hastaneyi tamamlamayı Samsun halkına çok görmüştür. Bu aymazlığın sebebi teknik nedenler ya da bütçe kısıtları değil, AKP iktidarının Samsun halkının sağlık hakkı yerine sarayın sözde itibarına ve ranta öncelik veren tercihleridir, siyasi tercihleridir. Yıllardır süren inşaat süreci bir yana resmi olarak 900, gayri resmi olarak 1103 yataklı olduğu söylenen böylesine büyük kapasiteli bir hastanenin kaç yatak kapasitesi olduğu bile net olarak açıklanmamışken kentle bağını kuracak ulaşım ve erişim altyapısı hala tamamlanamamıştır. Sorun yalnızca bitmeyen inşaat değildir. Yapı bitse dahi bu hastanenin uzun süre tam kapasite çalışamaz durumda olacağı ortadadır. Böylesine büyük ve stratejik bir sağlık tesisinin Toplu ulaşımla bağı yoktur. Şehir otogarı ile herhangi bir entegrasyonu halen yoktur. Raylı sistem hattı halen hayaldir. İlçelerle toplu ulaşım ağı yoktur. Hastaneye ulaşmak için kullanılan yeni yolda zemin kaymaları yaşanmakta. Hatta bizzat hastane inşaatında bile zemin sorunları olduğu kamuoyuna sızan bilgiler arasındadır. Böylesine hayati bir yapıda finansmanının ve en temel mühendislik hizmetlerinin bile planlanmamış olması AKP iktidarının işi ne kadar savruk ve liyakatsız yürüttüğünün de bir göstergesidir. Bir sağlık yatırımı olarak değil, tamamen bir müteahhit projesi olarak kurgulandığı çok net olarak bugün yaşanan sorunlarla ortaya çıkan şehir hastanesi, halk sağlığı için değil, bir avuç yandaşın kasasını doldurmanın aracına dönüştürülmüştür. Samsun halkı kendi cebinden çıkan vergilerle yapılan bu hastaneye ne zaman, nasıl ve hangi şartlarda ulaşacağını bile bilemeden bekletilmektedir. Şehir hastanesi açılırken Samsun kent merkezinde en kolay erişilebilen Gazi Devlet Hastanesi'nin kapatılacağı bilgisi ortalıkta dolaşmaktadır. Bu bilgi doğruysa bu bir kamu sağlığı skandalıdır. Gazi Devlet Hastanesi binlerce yurttaşımızın yürüyerek ya da toplu ulaşım araçlarıyla kolayca ulaşabildiği ikinci basamak bir kamu sağlık kurumudur. Burası kapatılıp yerine millet bahçesi yapılacak deniliyor. AKP iktidarı halkın ihtiyacı olan hastaneye değil, yandaş müteahhitlerin kasasını doldurmak için millet bahçesi görünümlü rant projelerine kaynak ayırmaktadır. Samsun halkının nitelikli kamusal sağlık hizmetine erişim ihtiyacı bugün her zamankinden fazladır. Gazi Devlet Hastanesi'nin depreme dayanıksız olduğu iddia ediliyor. Ama bugüne dek kamuoyuna bu konuda sunulmuş hiçbir resmi bilimsel rapor yoktur. Samsun halkının güvenliği bu kadar mı değersiz? Eğer doğruysa bu kadar hayati bir konu neden gizleniyor? İlkadım ilçesinin nüfusu 350 bin. Günlük nüfus hareketliliği zaman zaman 600 binin üzerine çıkmaktadır. Bu kadar yoğun bir kent merkezinde ikinci basamak sağlık hizmeti sunan bir kamu kurumunun ortadan kaldırılması, halkın sağlık hizmetine erişim hakkının da gasp edilmesi demektir.
Saraylara, sözde itibara kaynak bulan iktidar, Samsun halkının sağlığına gelince suskun ve plansızdır. AKP iktidarına bir kez daha 5 yıldır bitiremedikleri Samsun Şehir Hastanesi şantiyesinden sesleniyoruz. Şehir Hastanesi lojistik altyapısı tamamlanarak yüksek mühendislik standartlarıyla ve kamu denetimiyle bir an önce hizmete açılmalıdır. Gazi Devlet Hastanesi'nin kaderi kapalı kapılar ardında değil, Samsun halkı ile birlikte kamuoyunun önünde belirlenmelidir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak her alanda olduğu gibi Samsun halkının sağlık hakkının da takipçisi olmaya devam edeceğiz. Saygılarımızla.